Karıştırma bak.
Bak şimdi.
Kanka.
Aşık olmak çok farklı.
Sevmekten bahsediyorum.
Sevmek, sev, ta, aşık olduğun var mı?
Seviyorum. Tamam, sevdiğim var şu an.
O yoktur herhalde.
Kanka şu an sevdiğim var.
Seviyorum diyor işte.
Tamam, sevdiği var, aşık olduğu yok.
Seviyorum.
Tamam, sevdiğim var şu an.
Tamam bak, dürüst bir şekilde açıklıyor.
Sevdiğinin abisi var mı?
Aa, o kadar da değil.
<laughs> Tamam, bu bir cevap oldu zaten. Neyse devam edelim.
Şimdi kafa karışıklığı olmasın. Yani belki başkasının abisi vardır. Kafa karışıklığı olabilir yani.
Tamam.
Tamam.
İşte söyle, var mı yok.
Kadir sen niye uzak?
Ha, senin sevdiğinin içinde aa dur bir dakika bir dakika şunu yapın.
Abi bu Kadir bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bu Kadir kanka sen niye uzak duruyor?
Abartma kanka. Kanka
Abi
Yok yok
sandalye
şunu en öne
yok.
gidiyor.
Ben
alır mısınız?
Gel gel gel.
ben bir şey yapmadım ya.
Haktan, Haktan şunu buraya alır mısın?
<laughs> Allah Allah.
Gel buraya otur, buraya otur.
Gel.
Vallahi gel sen oraya otur kanka.
Gel otur buraya gel.
Abi adam baktı buzdolabının arkasına saklıyor ya. <laughs>
Kadir Kadir istese buzdolabının içine girecek.
Hayır. Chat, chat gördünüz mü ne yaptığımı?
Görmedik. Ne yaptın?
Neyse hadi devam edelim. Konuyu değiştirmeye çalışıyor.
Aynen konuyu değiştirmeye çalışıyor.
Ha.
Evet.
Bir dakika dur, ben soruyorum. Kadir, sevdiğin içinde E harfi var mı?
Doğru konuşacağız dedik kanka. Gel buraya bak.
Adam
Adam söyledi ama adam
Kaç? <laughs>
adam gitti
artık
Gel şuraya.
ya.
gider.
Kanka sizin evde su nerede var bu arada?
Burada kanka şeyde
Ben ha,
Su burada.
damacana vardı.
kanka bir bardak su içeyim de.
Dili damağı kurudu.
Dili damağı kurudu.
Yalandan. <laughs>
Yok yok. Nerede oğlum badacana?
Yalandan dili damağı kurudu.
<laughs> Badacana.
Badacana ne? Hadi söyle kanka bak.
Badacana. Damacana.
Herkes burada dürüst olacak dedik. Kadir şey yapma.
Kadir şey yapma, hadi söyle burada dürüst.
Söyle kanka.
Böyle ya da böyle yap.
Ne sorun ne bir daha alabilir miyim?
Ee,
Sevdiğinin baş harfi E ile mi başlıyor kanka? Bir sürü E ile bin tane isim var.
Sevdiğim ya direkt token'ın sahibini diyorsunuz.
Aynen, Toka'nın sahibi. Sevgilinin baş harfi E ile mi başlıyor?
Ama kanka şimdi bak şöyle bir düşünün.
Kanka ben bir dakika vallahi mesaj yazacağım diye kaçırdım.
gel gel gel.
Ne?
Biz bile duymuyoruz, onları kesin duymamış.
Kanka.
Anladın mı?
Kanka ben ben duymadım bile yani.
Ee,
Kanka ne oldu? Anlat anlat.
Kanka böyle yaptı işte. E harfi varmış. Devam edelim.
ama kanka şimdi şöyle düşünün.
Kanka.
Tamam sus. Sus, açıklama yapmana gerek yok.
Direkt o.
Gerek yok.
Açıklama.
Gerek yok. Evet devam edelim. Devam edelim.
<laughs> Herkes şu an şok oldu chat oha.
Hadi devam edelim.
Kanka ben hani sizin kadar hakim değilim abi. Ben yeni yeni öğreniyorum.
Ben de hakim değilim bu arada, hiç bilmiyorum muhabbeti.
Ben de hakim değilim ya.
<laughs>
Ama ama yayın kapattıktan sonra ilk sorduğum kişi de Kadir'di yani. <laughs>
<laughs> Hadi devam. Sorun bana sorun.
Tamam, Haktan'a soralım. Haktan, ee, sen, sizce, sence sarışın,
Ben sorabilir miyim?
Hayır bu sormasın.
dur, dur. Bir dakika Haktan gel sen de ekrana kay biraz.
Ben sorabilir miyim?
Geliyorum.
Sence sarışın bir kız mı, esmer mi?
Sarışın.
Adam direkt soruyu dinlemedi.
Ayda. Direkt esmerin E'sini derken direkt adam dinlemedi.
Soruyu dinlemedi. Soru, soruyu dinlemedi yani.
Taha.
He?
Furkan. İkisi de bence çok yakışıklı.
Ya alakası yok.
<laughs> Furkan sarışın mı oğlum?
Kız olarak diyor.
Tam bir şey daha sor kanka, bir şey olmaz şimdi.
Kanka ben sordum.
Kanka telefon çalıyor birinizin.
Açma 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 açma.
Tayfur'muş, Tayfur.
Tayfur Bingöl. <laughs>
Ya
Efendim.
Dur dur.
Alo. Efendim. Kim? Yok.
kanka ben Kadir değilim ben bu hatta.
Kanka bir grup arıyormuş Tayfur'u. Sabahtan beri söyleyeyim sana. Tamam kanka biz yayındayız, sana haber edeceğiz şimdi.
Oğlum size ne oldu lan? Arkadaşlar herkes bir çift tıklayabilir mi? on milyon beğeni yapalım.
Arkadaş grubun.
Bu kadar şey
Tamam kanka dur bırakacağım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
konuşuluyor, sohbet ediyoruz.
Az önce
Tamam hadi Allah'a emanet.
Bir on milyon beğeni
az önce Mami de dedi
Tamam
yapalım burayı.
aynısını.
adama boş yere niye tıklasın ki? Bir şey söyle. on milyon beğeni olsa şöyle olacak.
on milyon beğeni olursa Haktan
Gibi düşün yani. Onun gibi bir şey düşün yani.
Ha.
Evet hadi sorun kanka.
okuyamıyorum ben, siz de oku. Vallahi hiçbir şey göremiyorum.
Grubun tokalısı.
Grubun tokalısı.
<laughs>
Bir Eee sen o şey o direkt şey ben evliyim çocuk.
Sen, sen de yok mu sanki? Ee, ama adam söylüyor ya.
<laughs> Ben
<laughs> Ben evliyim çocuk.
Kaç para bunlar?
evliyim.
<laughs>
Kaç para bu beyin?
Evet Furkan'a soralım o zaman. Furkan kurtulamaz böyle.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi.
Abi Furkan Fur bizi oynuyor, fark ettiniz mi?
Evet, evet fark ettik,
Furki!
Fark, fark ettiniz mi?
fark ettik, fark ettik.
Soruyoruz.
Benim, benim şivem yetmiyor bazen.
O zaman ta Nutella mı Tuğçe mi?
Dur.
Oh.
<laughs> Oha.
<laughs>
Oha.
Sevdiğin,
Seç.
Tuğçe.
Hangisini daha çok seviyorsun?
sevdi, ben Furki, Furki.
Tuğçe.
Tuğçe'yi mi daha çok seviyorsun?
Sevdiğin kişinin abisi var mı?
Ne hadi oradan ya.
Kanka onu o sordu. Ben hiç hiç o topa giremem. Hiçbir şey diyemem.
Sevdiğin kişinin abisi var mı yani?
Başka bir şey sor bununla ilgili.
Bu hayatta herkesin...
Başka bir şey sor.
Çek.
Çek bebeksi tenimi çek. <laughs> Kanka başka bir şey sorabilirsin mesela.
Ta Nutella aşığı ya.
Başka bir soru sorabilirsin mesela.
Kanka hayır söyleyeceksin bir dakika ya, var mı yok mu abi?
Grubun, grubun.
Kanka onu boş ver. O topa girme hiç.
Allah Allah.
Ben şimdi yok desem başka bir şey var desem başka bir şey çıkacak buradan, anladın mı? Ben o yüzden hiç hiç boş ver, salla.
Kanka ben de tamam dedim, yok deseydim başka bir şey.
Başka bir şey sorabilirsin ama mesela.
Var deseydim başka bir şey.
İkisinden birisi diyorsun yani.
Ya var yok işte. Boş ver.
Var yani.
Aa dostum bak. Senin peki manitan ya sevdiğin kızın kardeşi var mı?
Var. Türkiye'nin neredeyse yarısından çoğu iki kardeş, üç kardeş yani.
Niye ayakkabılar tuvalet?
Ben bu yayını birine paylaşayım mı gelsin?
<laughs> Yok gerek yok.
Eee!
<laughs> Kanka hadi sohbet yapıyoruz ya.
Arkadaşlar yayını birine paylaşıyorum. Tamam yayını birine paylaşıyorum dur.
Furkan yok kanka paylaşma hadi.
Abi siz niye mesela çocuğa şey soruyorsunuz? Sen hoşlanıyor mu diye soruyorsunuz. Biz şey sorsanıza. Kanka senden hoşlanan biri var mı?
Senden hoşlanan biri var mı Furkan? Kapat bir.
Benden mi?
Aynen.
Abi Haktan'a da sorun.
Allah Allah bir dakika.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Kanka.
Ben, benden hoşlanan.
Aynen.
Var mı yok mu?
Ya mesela siz hoşlanıyorsunuz da karşıdaki senden hoşlanıyor mu kanka?
Aa kanka evet.
Kanka yani e, bence hoşlanıyor ama araya bir şeyler giriyor gibi geliyor.
Yani
Abisi.
Ya hayır ya.
mesela mesela kanka dur harbi şaka maka değil de harbi mesela mesela.
Ya kanka ne bileyim. Kanka yani üçüncü şahıs muhabbetinde ben vuruluyorum, anladın mı? Üçüncü şahıs muhabbeti çok sıkıntıya sokuyor beni. Üçüncü şahıs olmasa işler yolunda. Nokta com.
Ben anladım üçüncü şahısın kim olduğunu da neyse abisi. Heh. Devam edelim. Ta Taha'ya mı soruyoruz, ne yapıyoruz? Kadir <laughs> ne yaptı oğlum? Kadir gitti.
Kadir Tuvalet. <laughs> Evet.
Evet sorun bana.
Taha. Bıraksan telefonu, yayına odaklan Taha.
Kanka mesaj yazmamız lazım daha acil.
Yenge yazıyor değil mi?
Aynen.
Eee.
Bizde, bizde manitaya geç cevap verilmez.
Hanımcı. Hanımcı hanımcı.
Kanka niye tuvalette ayakkabılar var?
Kanka şey video çekerken arkada durmasın diye ayakkabıları tuvalete at.
Oğlum ya.
Aa.
Kanka neden ayakkabılar var?
<laughs> Öyle bir sordu ki.
Kadir'in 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 Max sordu soru yani.
Kadir'in Max sorduğu soru harbiden. Haktan'a sor, Haktan'a ne soralım? Toka'nın sahibini öğrendiniz arkadaşlar. Ay.
Evet.
Söyledik mi?
He?
Söylediniz mi tokanızı?
Niye istedin sen bu kadar ya?
Şimdi kimin Şimdi kimin tokasının sahibi kim?
Kanka.
Kanka.
Kanka Kadir'in topu.
Aa tokayı taktı. Ayda.
Kanka damla suyu versene bak şurada.
Ne damlası?
Damla değil ki onun adı.
Buzdağı kanka o.
Damla değil buzdağı.
He, buz buz dağıymış pardon.
Baba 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 nasıl şey yatıyor bilmemezliğe yatıyor.
Neden damla gördüm.
Bak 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 bak. Harbi bu adam oyuncu ya gerçekten. Böyle damla suyu versin. <laughs> Oyunculuğa yatıyor. Kanka aşağıda var onu dik. Şurada.
Hadi kanka bir şey soralım artık ya. Konu çok dağıldı.
Bence bir, birini alayım.
Damla damla damlar.
Birini alma şu an. Bak şu an çok iyi gidiyor bence.
Öyle mi diyorsun?
Şey, chat'e sor.
Biri sorsa daha iyi olur.
Kanka.
Kanka, kanka bak biz...
Arkadaşlar birini alalım mı almayalım mı?
Dur oylama yapayım, oylama yapayım, oylama yapayım. Bakalım.
Kanka birisini al. O kişi grubun enlerini kes.
Arkadaşlar, e, gülme emojisi birini al. E, ağlama emojisi birini alma. Sizden birini alacağım ona göre.
Ya evet hayır.
Gülme emojisi evet, ağlama emojisi hayır.
Bak alma yazıyorlar.
Dur çok merak ettim ne olacak.
Kanka kaç kanka.
Bu tayfa da tatile gidiyoruz bu arada. Az kaldı haberiniz olsun.
Sadi gelecek inşallah.
Taha da geliyor tatile. Geliyorsun öyle.
Ben niye ayaktayım ya?
O bakalım şimdi ne olacak.
Kanka otur zaten ya, gel ya.
Kanka ben bu.
Gel otur ya.
<laughs>
Delikanlı ya vallahi.
Delikanlı Sadi.
Delikanlı Sadi.
Rol, roleplay yapsana Delikanlı Sadi'deki. O arabada gitti. Yapsana.
Yapayım mı?
Yapsana be.
Yapsana hadi.
Sesim gider mi?
Gider gider.
Gider gider yap.
Yap be.
Yapayım.
Hadi.
Yap kanka.
Kanka bir şey soracağım.